Merhaba arkadaşlar. Bugün erkenden uyandım. Uyanmışken de hazır Kerem uyuyorken buzluğa börek yapıp koyacaktım. Dedim onları halledeyim şimdi. Malum çocukla zor oluyor. Zaten bayağı bir yapacağım. Şöyle bir balkonumun manzarasını da sizlere göstermek istedim. 8.30'a geliyor. Hayret, Kerem uyanmadı. Ben de o arada böreğimi yapayım. Burada kaşar peynirim ve beyaz peynirimi ince ince doğradım. 3 adet yumurta. Bu şekilde bir kase yoğurdum var. 3 adet yumurtanın içine sıvı yağını göz kararı ekledim. Siz bir çay bardağı sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Ben ölçü kullanmadım. Şimdi yoğurdumuzu ekleyelim. Yoğurdumu da döküyorum. Yoğurdumu da ekledim. 6 adet yufka için çok olmadı mı diyeceksiniz ama gerçekten bu harç ne kadar çok olursa o kadar güzel oluyor böreğin tadı. Ben şimdi yufkamı keseceğim. O sırada Kerem Paşa'mız da uyandı. Kahvaltısını yaptırdım. Şimdi böreğime devam edeceğim. Tabii Kerem izin verirse. Ben bu şekilde kestim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini sardım, bitirdim. Yarısını fırına vereceğim, yarısını buzluğa koyacağım. Şimdi tepsimi yağlayıp birazını dizmeye başlayacağım tepsime.
Evet arkadaşlar, pişirecek olduklarımı ayırdım. Şimdi buzluk için olanları nasıl buzluğa koyacağımı göstereceğim sizlere. Bu şekilde dizdim. Üzerini kapatıyorum. Kenarlarını da kapatıp ayrı bir buzdolabı poşetine yerleştirip dolaba koyabiliriz. Siz dilerseniz kapaklı bir kabın içine aralarına naylon koyarak yapışmamasını sağlayabilirsiniz. Sizin için daha kolay olacak. Benim buzluğumda yer olmadığı için bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yer kaplamaması açısından ikiye katladım. Buzdolabı poşetine koydum ve buzluğa koyacağım. Aynı şekilde hiçbir tadında değişme olmadan buzluktan çıkartıp pişirebilirsiniz. Fırına vermiş olduğum böreklerim de pişti arkadaşlar. Diğer buzluktaki böreklerimizi de bu şekilde yağını döküp yumurtasını sürüp çat kapı misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Dediğim gibi tadında hiçbir değişiklik yok. Buzluktan aldığınızda bu şekilde aynı şekilde olacaktır. İşinizi kolaylaştırmak adına bu videoyu çekmek istedim. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.